Merhaba, bugün sizinle birlikte bu tatlı tüylü tavşan kulaklı bir toka örmek istiyorum. Bu tokayı örmek için kullandığım malzemelerden bahsedeyim öncelikle. Bu tokayı ben Gazzal'ın Teddy yeni çıkarttığı iplik ile ördüm. E, ipliğin içeriğinden bahsedeyim. yüzde altmış polyamid, yüzde kırk merinos var. Miligramında ise yüz elli metre var. Bu şekilde tüylü, yumuşacık bir ipliği var. Bu iplik ile bugün tokamızı birlikte örelim. Bu pembe olanın rengi altmış beş kırk yedi numaraymış. Bu toka için ben üç milimetre şişimi kullandım. Bu şekilde klasik çorap ipliği, çorap şişim aslında. Bununla çorap örmeyi çok seviyorum. altmış santimetre misinası var. Knit Pro e, Symphony serisine ait. Bu şekilde e, şişimi kullandım. Bir de bu toka için içinde olacak olan bu şekilde siyah standart klasik bir tokaya ihtiyacım olacak. Şimdi isterseniz birlikte örmeye başlayalım. Bugün bu tokayı sizinle bu renk ile örmek istiyorum. Çok tatlı. Rengin numarasını söyleyeyim size. altmış beş elli yedi numaralı rengi var. Başlangıç için benim tam yirmi tane ilmeğe ihtiyacım var. yirmi tane ilmek için ise elimin etrafında iki kere bu şekilde doladığımda bu iplik benim için yeterli olacak. yirmi tane ilmeği klasik yöntemle şişime geçiriyorum. Bu şekilde ipimi sıkıştırdığım zaman bu ilmeği birinci ilmek olarak sayıyorum. Ve diğer ilmekleri geçirmeye devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, yirmi tane ilmek geçirdikten sonra ise şişimi çeviriyorum. Kısa ucum aşağıda, esas ucum yukarıda olacak şekilde ilk ilmeğimi örmeden çıkartıyorum. Bunu her zaman yapacağım. Bütün örgüm boyunca ilk ilmeğimi çıkartıyorum. Sonraki ilmeklerimi düz örüyorum. Sonuncu ilmeğim hariç tüm ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Sonuncu ilmeğime geldim. Sonuncu ilmeğimi ters örüyorum. Ters ördükten sonra örgümü tekrar çeviriyorum. Her zaman yapacağım işlemi yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden çıkartıyorum. Şu anda bütün ilmeklerim ters görünüyor. Bu yüzden bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sonuncu ilmeğim yine aynı şekilde ters olacak.
Sonuncu ilmeğime geldim. Sonuncu ilmeğim tabii ki ters. Şimdi ise örgümü tekrar çeviriyorum. Yine ön tarafa geldim. Tüm ilmeklerim düz. Şu şekilde yapıyorum. Yine ilkini örmeden çıkartıyorum. Ve tüm ilmeklerimi düz örüp sonuncu ilmeğimi ters örüyorum. Ters de zaten ters tarafta bütün ilmeklerim olduğu gibi ters. İlkini örmeden çıkartmayı unutmuyorum sadece. Bu şekilde tam yirmi dokuz, yaklaşık olarak yirmi dokuz santimetre örüyorum. Şimdi yaklaşık olarak yirmi dokuz santimetre, isterseniz daha da uzun olabilir, otuz veya daha üstü, üstü de olabilir. Şimdi ise tüm ilmeklerimi kapama sırasına geldim. İlkini yine çıkarttım. Son, düz taraftaysanız düz ilmeklerinizi örün. Ters de olduğum için şu anda ters ilmek ile başlıyorum. Tersse ilmeğim, onu ters örüyorum ve bir önceki ilmeği üstünden atıyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm, bir öncekini üstünden attım. Ters ilmeğimi ördüm, bir öncekini üstünden attım. Ve bu şekilde sona kadar ilerlemeye devam ediyorum. Sonuncu ilmeğim kaldı. Sonuncu ilmeğimi aynı şekilde ters örüyorum. Bir öncekini üstünden atıyorum. Şimdi ise burada ipimi kesebilirim. İpimi kestim. Şimdi ipimi yukarıya çıkarttım. Sıkıyorum iyice. Şimdi bir sonraki aşamaya geldik. Tokamızı alıyoruz. Ve bu iç kısmına ters görünen ilmeklerin ters olduğu yere tokamızı bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu iki ucu birbirine bakacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi ise aslında ipimi kesmeden de devam edebilirdim. Neyse, bu sefer ipi kesmiş oldum. Yeni bir iplik ile başlayacağım. Gördüğünüz gibi örmediğimiz burada saç örgüsü şeklinde görünen ilmeklerimiz var. Bu tarafta aynı şekilde, bu tarafta hafif böyle açıp baktığımızda burada da aynı ilmekler görünüyor. Şimdi ise bu ilmeklerin birinin bu taraftan, birini ise bu taraftan al, almam gerekiyor. Bu şekilde bir taraftan ilkini ve diğer taraftan birini Şu şekilde tığımı içinden geçiriyorum. Bu arada kullandığım tığ iki milimetre. Burada kullanacağınız tığ numarası önemli değil. Daha büyük numara da alabilirsiniz. Benim elimin altında şu anda bu tığım var. O yüzden bununla yapmaya devam ediyorum. İpliğimi alıyorum ve bu şekilde bu ilmeklerden geçirdim. Şimdi sonraki ilmeklerime bakıyorum. Ee, az önce bunu almışım. Şimdi sırada bu var. Kaçırmadan her birini buradakini bulmaya çalışıyorum. Buradan almışım. Bir sonraki ise burada. Ona giriyorum. Tüylü olduğu için girmek, görmek zor olabilir. Onları bu şekilde ördüm. Birleştirerek gitmeye devam ediyorum. Tekrar az önce buradan çıkarttım. Demek ki buradan çıkarmam gerekiyor. Şimdi buraya ipimi bağlamışım. Demek ki bir sonrakini bu şekilde birbirine bağlıyorum. Çıkarttım, ördüm. Ve bu şekilde sıranın bütün ip, ilmekleri kapatıncaya kadar yapmaya devam ediyorum. Şimdi ise son ilmeğim kaldı. Onları da birleştirdim. Ve bu şekilde bir görüntü var. Şimdi ise buradaki açıklığıyla buradaki açıklığı birleştirip tokamızı artık kapama işlemini, to-, kapama işlemlerini bitiriyor olacağız. Burada bakın az önce birleştirme yaptığımız yerler bu şekilde görünüyor. Bu şekilde kısa, bu şekilde yine küçük saç örgüler şeklinde görünüyor. Ve neredeyse hiç belli olmuyor tokanın içi, tokanın içinde. Şimdi ise burada en son birleştirdiğim yer ve ilk birleştirmeye başladığım yer ise tam burada. Onları birlikte öncelikle bu kenarla bağlayalım. Bağladıktan sonra bakın bu iki ucu yine burada olan bu uç ve bu uç tokanın bu uçlarını şimdi birleştirmemiz gerekiyor bütün tur boyunca. Yine tığla yapmaya başlayalım. Aynı şekilde yapacağım. Buradaki ilmeğime giriyorum ve burada bir tane ilmek bulmaya çalışıyorum. Dediğim gibi tüylü bir iplik olduğu için çok da aslında nereye battığınız önemli değil. Önemli olan çok geniş boşlukların oluşmaması. Buradaki bir boşluğa tığımı batırıp buradan bunları birleştiriyorum.
Ve bu şekilde bütün tur boyunca yapmaya devam ediyorum. Bütün buradaki boşluğu kapatıncaya kadar bütün halka boyunca sona geldiğimizde tekrar buluşalım. Şimdi burada küçük bir boşluğum kaldı. En son onu da kapatıyorum. En son onları da o boşluğumu da kapattım. Bakın bu şekilde bu iplikleri az sonra birlikte tokamızın içine saklayacağız. Bu şekilde bütün boşluğumuzu kapatmış olduk. Bu sefer ipimizi artık kesebiliriz. Bir düğüm daha atıyorum. Bu şekilde sıkıyorum iyice. Ve ipliklerimizi buradan bir yerden tığımı batıyorum. Buradan çıkarıp diplerinden bunları içine çekiştiriyorum bu şekilde. Tekrar yapayım kalanlarını. Kalanlarıyla tekrar aynı işlemi yapayım. Bütün hepsini içine çektikten sonra tığımı çıkartıyorum. Kısa uçlar artık içeride kaldı. Burası da bağlanma yerimiz oldu. Bu şekilde şimdiden tatlı bir tokamız olmuş oldu. Fakat e, bu şekilde de bırakabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde de güzel bir toka olarak görünüyor. Bunu da çok güzel kullanabilirsiniz bu şekilde bile. Fakat eğer kulak eklemek istiyorsanız birlikte kulak ekleyelim. Kulak iş-, ekleme işlemini bakın burada birleştirme yerimiz var. Onun tam yukarısını buluyorum. İkiye katlıyorum. Ve burada bir yerde ikiye, yani birleştirme yerimiz aşağıda kalacak. Kulaklarımız ise onun yukarısında kalacak. Ve şu şekilde bir işlem yapmam gerekiyor. Ayrıca bu burada da birleştirdiğimiz yerimiz vardı tokamızı. Onun tam çarp-, tam yukarısında olmasına dikkat ediyorum. Ve burada ilk kulağımı yapmaya başlayayım. Bakın burada bir sıra bu şekilde ilmeklerimiz görünüyor. Bu ilmeklerin herhangi birine bu şekilde şişimi geçirdim. İpimi alıyorum ve bu ipi ben buradan çıkaracağım. Hatta bunu ilk ilmeğimi tığ yardımıyla yapabilirim. Aynı şekilde Aynı şekilde buradan tığımı geçirip ilk ilmeğimi bu şekilde çıkarmam daha kolay oldu. İlk ilmeği çıkarttıktan sonra şişimi geçiriyorum bu ilmeğe. Sıkıyorum. Sıkıyorum ki ilmeklerim kaçmasın. Şimdi buradan çıkarttığıma göre bir yandakinden bir tane daha ilmek çıkarıyorum. İkisine birden tığımla girip bunu şişime asıyorum. İki oldu. Onun yanından bir tane daha, bir sonrakinden üçüncü ilmeği çıkarıyorum. İyice sıktım. Üçüncü ilmekten sonra bir tane daha ilmek çıkarıyorum. Dördüncü ilmeğim ve sonuncu beşinci ilmeğimi aynı şekilde hemen bir sonrakinden bir tane daha ilmek çıkarıp şişime asıyorum. Toplam iki, dört, beş tane ilmeğimiz var şu anda. Bu ilmekleri çevirdim bu şekilde. Örmeye başlıyorum. Burası bizim arka tarafımız olacak. İpi öne aldım. İlkini örmeden çıkartıyorum. Burada olan ilmeklerimi ters örüyorum. Beşini de ters ördükten sonra ipimi sıkıyorum şöyle. Yine ters çeviriyorum. Bu sefer arttırma yapmam gerekiyor. Arttırmalı, yani kulağım büyüyecek. Buradaki gibi önce kulağım büyüyor, sonra tekrar küçülüyor. Büyüme işlemini yapmamız için ilk ilmekten sonra ve sonuncu ilmekten önce arttırmalar yapıyoruz. Ve şişimize on beş tane ilmek eklememiz gerekiyor. İlk ilmeği örmeden çıkartıyorum ve bu ilmekten hemen sonra bu aralarını bağlayan bu bir tane ip var, görüyorsunuz. O ipi ben şu şekilde kaldırıp bu şişime asıyorum ve arka kenarından dolanıp bu şekilde şişimi, şişimi dolandırıyorum arkasına ve arka taraftan onu örüyorum düz olarak. Sonuncu ilmeğime kadar kalan ilmeklerimi düz örüyorum.
Sonuncu ilmeğim kaldı bakın. Ve yine bunların arasında birbirini bağlayan bu ilmeğimi buluyorum. Aralarında olan bu ipi kaldırıp bu şişime asıyorum. Ve yine arka taraftan örüyorum düz olarak. Sonuncu ilmeğimi ters örüyorum. Çeviriyorum. Ters tarafta ters tarafta artırmalarımı yapmıyorum. İlkini örmeden çıkartıyorum. Sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sonuncu ilmeğim yine ters olacak. Çeviriyorum. Yine ön taraftayım ve ön tarafta artırmalarımı yapacağım. Yine ilkinden sonra ve sonuncu ilmeğimden önce ilkini örmeden çıkartıyorum. Aralarında bunları bağlayan ipi kaldırıyorum, asıyorum ve arka taraftan onu örüyorum. bir, iki. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum sonuncu ilmeğime kadar. Yine bunları bağlayan ipi kaldırıyorum. Şu şekilde asıyorum sol şişimi ve arka kenarından örüyorum. Son ilmeğim ters. Bu şekilde arttırmalar yapıyoruz. Kaç ilmeğimiz oldu? Birlikte sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmeğimiz var şu anda. Ve bu şekilde şişimizde on beş ilmek oluncaya kadar yapmaya devam ediyoruz. Şimdi sonuncu arttırmamı yapıyorum. Ve şişimde şu anda on beş tane ilmeğim var. on beş tane ilmek arttırdıktan sonra yine ters çeviriyorum. Buradaki ilk ilmeğimi örmeden diğerlerini ters örüyorum. Bütün ilmekleri ters ördükten sonra yine ters çeviriyorum. Ön taraftayım ve burada arttırma olmadan bütün ilmeklerimi ilkini örmeden çıkarttım. Diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Sonuncu ilmeğim ters olacak. Arttırmamı yapmadan bir sıramı bitirdim. Sonuncu ilmeğim ters. Tersteyken ilkini örmedim. Diğerlerini ters örüyorum. Hepsini ters ördükten sonra artık azaltma işlemine geçmemiz gerekiyor. Azaltma işlemi yine ilkinden sonra ve sonuncudan önce yapmamız gerekiyor. Birlikte yapalım. İlkini örmeden çıkarttım. Bu ikisini dediğim gibi şu şekilde Arka kenarlarından giriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Son üç ilmek kalıncaya kadar hepsini düz örüyorum. Son üç ilmeğim kaldı. Buradaki ilmeklerimi sağa bakacak şekilde ördüğüm için bunları sola bakacak şekilde örmek istiyorum. Sola bakacak şekilde örmek için onları önce sağ şişime örmeden çıkarttım. Şimdi ise sol şişimle bu şekilde ilmeklerimi çevirdim ve ön kenarlarından ördüğüm zaman ilmeklerim sağa bakmış oldu. Buradaki ilmeklerim sola, buradakiler sağa bakmış oldu. Sonuncu ilmeğim ters. Şimdi çeviriyorum. İlkini örmeden çıkarttım. Ters tarafta olduğum için tüm ilmeklerim ters olacak. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Yine çeviriyorum. Ön tarafta yine azaltma yapmam gerekiyor. Azaltmayı tekrar birlikte yapalım. İlkini örmeden çıkarttım. İlk ikisini ön kenarlı, arka kenarlarından şu şekilde girip birlikte örüyorum. Son üç tane kalıncaya kadar hepsini düz örmeye devam ediyorum. Son üç ilmeğim kaldı. Önce onları bu tarafa aktardım ve sol şişimle onları çeviriyorum. Ön kenarlarından birlikte örüyorum. Sonuncu ilmeğim ters. Ve bu işlemi son birkaç ilmek kalıncaya kadar yapmaya devam ediyorum. Şimdi şişimde yine beş tane ilmeğim var. Bu beş tane ilmeği yine birlikte kapatalım. İlkini örmeden çıkarttım. İkisini birlikte ördüm. Ve bu son iki tanesini yine birlikte arka kenarlarından örebilirim. Ters çeviriyorum. Bu sefer ipim burada olmalı. İlkini örmeden çıkarttım. İki tane ters ördüm. Ve buradaki ilmeklerimi artık ilkini örmedim. Sonrakini düz örüp bir önceki ilmeği üstünden atıyorum. Bu ilmeği düz örüyorum. Bir önceki ilmeği üstünden atıyorum. Ve bu üç ilmeği kapamış olduk bu şekilde. Burada ipimi kesiyorum. Şişimi bu şekilde çekip bunu sıkıyorum iyice.
Hemen bu ipliğimizi saklayalım. Kulağımızın iç kısmına doğru. Yine tığ kullanıyorum. İpi, bu yine örmediğimiz saç örgüsü görünümlü ilmeklere bu şekilde aşağıya ipimizi indirelim. Tek tek bütün bu örmediğimiz ilmeklere geçirip ipimi geçirerek onu saklıyorum. Burada artık ipimi kesebilirim. İpimi kestim ve bu şekilde kulağımız hazır olmuş oldu. İkinci kulağa nasıl geçiyoruz? Hemen size göstereyim. Bakın aynı sırada ilmekleri bu sıradan çıkarmıştım. Şimdi ise aynı sıradan en son buradan çıkarmışım ilmeğimi. Bunun üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane sayıp yeni ilmeklerimi buradan çıkar, çıkarmaya başlayacağım. Yani yeni kulağımı tam beş ilmek sonrasında yeni kulağımı birebir aynı bu şekilde oluşturmaya başlayacağım. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar buluşalım. Şimdi bütün kulaklarımız artık hazır. Bu şekilde görünüyorlar. Ve son olarak burada kalan ipliklerimizi saklayalım. Bu kulağımda sakladım. Aynı işlemi burada yapacağım. İpin olduğu yeri buluyorum ve ona en yakın ilmeği bu şekilde bulup bir tane düğüm atıyorum. Bir tane bu düğümü attıktan sonra bu ipi yine buradan bir yerden tığımı daldırıyorum ve tam dibinden çıkarıyorum ipin ve bu ipi içe çekiyorum. Ve bu şekilde iplikleri saklama işlemimiz de tamamlanmış oldu. Umarım keyifli bir proje olmuştur ve siz de severek yaparsınız bu projeyi. Benim kızım bayılıyor, hayranlıkla kullanıyor bu tokaları. Proje sizin de hoşunuza gider ve siz de keyifle kullanacaksınız bu tokaları. Şimdiden yeni projelerde yeniden görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.